Arkadaşlar, motor markasını ve modelini gördünüz. Mondial Virago elli ile beraberiz. Motosikletimiz turuncu renkli. Çok tatlı bir rengi var.
Arkadaşlar, burada videoya kısa bir ara veriyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve konu hakkında benim gözden kaçırdıklarım varsa da onu yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Motosikletimiz tek silindirli, dört zamanlı, elli C C'lik bir motor hacmine sahip. yirmi altı Newton metre torku yedi bin beş yüz devirde bize veriyor. Ee, sekiz bin devirde ise iki nokta bir kilowatt yani üç nokta dört beygir gibi bir gücü de bize veriyor. Maksimum hızı kırk beş kilometre ile sınırlandırılmış. Klasik bildiğimiz elli C C arkadaşlar. Ee, bakalım soğutması hava soğutmalı. Buna bakmaya size şöyle bir yandan da göstereyim. Ön disk, arka kampana. Lastik çaplarımız, e, ön on inç, arka. Ön arka on inçle geliyor. Lastik markamıza bakalım. E, naylon yine fiyat performans odaklı Yuan Ching diye bir markayla geliyor. Ön on, arka on şeklinde. Arkada kampanamız var demiştik. Şöyle size göstereyim. Motosiklet arkadaşlar beş buçuk litre lik bir, e, yakıt tankına sahip. yüz elli kiloya kadar da, e, maksimum yük taşıma kapasitesine sahip. Şimdi size, e, biraz detaya girmeye çalışacağım. Etrafına dönerek göstermeye çalıştım. E, motosiklet öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, sanıyorum ki otuz iki litrelik bir, e, çantayla geliyor. Yani ihtiyacınızı görecek bir kaskınızı koyarsınız. Kask yanınıza alıyorsanız da birçok poşetinizi, işte yaz geliyor, terliğinizi, havlunuzu koyarsınız. Ee, bir çantayla geliyor. Hemen yanına geliyorum. Selesi, e, kahverengi bir, e, işlemeyle geliyor. Sele arçı içinde, sürücü içinde gayet, e, etli ve geniş. Sele demişken hemen size şöyle sele altını da açayım. Sele altımız arkadaşlar, e, derin, bakın. Yani derin ve geniş. Büyük ihtimal çok kalın kabuklu olmayan bir X L kaskı alır diye düşünüyorum. Normalde elliliklerde sele altı çok almaz. Tabii ki bunu da yanılıyor olabilirim. Şu anda bir kask koyma imkanım çok yok. U S B şarjımız var. Selemizi kapatıyorum. Ee, sizlere ne göstereyim başka? Aynalarımız. Aynalarımız biraz nostaljik, yuvarlak. Ee, tabii ki motorun ruhuna ve doğasına uygun bir ayna yapmışlar. Ancak sürüş esnasında ben yuvarlak aynayı çok sevmem açıkçası.
Ee, gösterge bize tanıdık geliyor. Gördüğünüz gibi Mondial'den yine böyle bir anahtarımız var. Anahtarı takıyoruz. Enjeksiyonlu. Enjeksiyon sesini duyduk. Burada benzin göstergemiz var. Hız göstergemiz var. Toplam e, kilometremiz var. Sinyallerimiz tek ışıkla e, belirtilmiş. Uzun kısamız var. Birazdan marş vereceğim. Aydınlatmaları da göstereceğim. Bu da motor ikaz ışığımız. Yine sağ tarafta ne var? Ateşleme kesicimiz, marş düğmemiz. Uzun kısa, sinyal, korna. Bir marş veriyorum. Motosiklet arkadaşlar, şöyle öne doğru gelecek olursam Taha'dan bir sinyal rica edeceğim. Motor halojen aydınlatma arkadaşlar. Uzun kısayla bir şey yaparsak sinyallerimiz. Stoplara bir geçelim. Stoplarımız da yine halojen bir aydınlatma ve stop ee, aydınlatmamız var. Yani led bekler miydim açıkçası? Keşke led olsaymış dedim. Bir gaz verelim, bir egzozu dinletelim. Gördüğünüz gibi jant detayları dikkatimi çekti açıkçası. Ee, güzel. Günümüzün standart ellilikleri gibi değil de daha çok böyle kendini e, farklı gösteren bir e, jant detayı var. Ön disk, arkada kampana elli C C'de gayet e, yeterli olacak bir e, frenleme sistemi diye düşünüyorum. Lastiklerimiz dediğimiz gibi Yuanqing diye bir fiyat performans markası. Başka size ne söyleyebilirim? Ön tarafta yine poşet askımız vesairemiz var. Ayak koyma yerimiz boş. Ee, akümüz ayak koyma yerinde. Motosiklet arkadaşlar yani e, yaz da geliyor bildiğiniz üzere. Gayet böyle e, bineyim, güzel fıtı fıtı bir yere gideyim demek için çok uygun. Rengi vesairesi çok güzel düşünülmüş, yapılmış bir motor diye düşünüyorum. Mondial Virago ellide. Ee, özellikle şu egzoz korumasındaki krom detaylar ve jant detayları bence hoş olmuş. Bakın görüyor musunuz detayı da şöyle göstermeye çalışayım size.
Ee, benim başka gözden kaçırdığım bir şey var mı diye son bir kez dönüyorum. Yani klasik elli cc arkadaşlar, sizi kolay kolay yolda bırakmaz. Şehir içinde bir yerden bir yere çok rahat götürür, getirir. Vergiden, sigortadan muaf. Mondial Virago elli diyorum. Arkadaşlar yine bir Taha'dan rica ediyorum. Taha bir motoru orta ayaktan indirip, sizler buna dikkat ediyorsunuz diye arkadaşlar ben de son videolarda dikkat etmeye çalışıyorum. Orta ayaktan indirdiğimizde ayağımız yere değecek mi diyorsunuz? Şöyle gayet rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor diye düşünüyorum. Gidon turumuz ne durumda Taha?
Yani fena değil.
Yani şehir içinde zaten öyle dibine kadar bir manevramız olmuyor aslında ama
Yani bir seksen, bir yetmiş beşten uzunlar ama bir tık zorlanabilir yani.
evet, biraz Mondial Tap gibi küçük kasalı yapılmış. Tek kişi oturduğunda artçı selesindeki kalan boşluğu görüyorsunuz. Yani artçının ayağını koyması için yani şu basamakların ya buraya uzatılması ya da buradan bir çıt çıt yapılması sanki artçıya biraz daha konfor verir miymiş diye düşünmedim değil. Motosiklet genel olarak küçük. Şehir içinde gayet her yere girip çıkabileceğiniz bir şey. Aynalar ne durumda? Ben yuvarlak aynaları biraz sevmiyorum. Sen ne diyorsun Taha?
Aynalar yani oturacak kişinin boyuna, omuz genişliğine göre değişebilir.
Omuz şov mu yapıyor? Arkanda gösteriyor mu?
Bir tık, bir tık omuzları gösteriyor ama arkasında gösteriyor. Şuradan sonra şuraya kadar omuz.
Hmm. Evet, biraz
Ama çok da verimsiz değil yani, idare eder.
zaten aynalar falan e, motosikletin renginde yapılmış. Bence beğendim. Görsel olarak hoş bir motor. Tabii ki bunu sahalarda test edeceğiz. Müşür var mı ona bakalım hazır. Yan ayağı açmışken aklıma geldi. Var. Yan ayağı açınca duracak. Güzel. Bu güzel. Güvenlik adına güzel bir şey düşünmüşler diyorum. E, videoyu da kapatmadan önce Taha'ya da bana yardımcı olduğu için ayrıca teşekkür ediyorum ve bu motoru bize incelemeye veren, sizlerle buluşturmamızı sağlayan Acar Motor'a e, buradan teşekkürlerimizi e, sunuyoruz. Bu motorla ilgilenen veya Aurora'nın birçok modeliyle ilgilenen arkadaşlar varsa videonun açıklamalar kısmına bayinin iletişim ve ulaş, ulaş bilgilerini koydum. E, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadardı. Herkese Motocan'dan iyi günler diliyorum. Acar Motor'un ustası Hamza abi.
Merhaba.
Kemal abi. Her geldiğimizde bizim çilemizi çekiyor sağ olsun. Ne desek hiç şey yapmıyor.